Sevgili izleyenlerim, Halk Eğitim Merkezi'ndeyiz. Bayburt Halk Eğitim Merkezi'ndeyiz. Evet, güzel sergilerimiz var. Bayanlarımızın el emekleri, göz nuru döktükleri eserleri var. Şöyle birlikte gezelim. Hmm. Sevgili izleyenlerim, Bayburt Halk Eğitim Merkezi'ndeyiz. Ee, yıl sonu artık sergiler, efendim, el emekleri, göz nuru dökülen emeklerimiz hepsi ortaya konuldu. Kış boyu çalışmalar ortaya konuldu. Ama şurayı bir, şuranın ayrıcalığı bir farklı diyelim. Bunu da bizim Halk Eğitim Müdürü Selçuk Çakmak'tan alalım. Buranı ben biraz ayrı tuttum burayı. Ee, neden burayı ayrı tuttuk?
Şimdi,
Kime ait bu e, eserler?
şimdi her yıl bir altı Haziran arası Türkiye'de de hayat boyu öğrenme haftası etkinlikleri olarak kutlanıyor.
Evet.
Bayramı şey olduğundan dolayı yani normalde bir Haziran'da başlayan hafta yirmi altısından itibaren otuzuna kadar yapıldı.
Biraz öne alındı. Evet.
Biz de bu kapsamda e, bu hafta boyunca e, merkezde bir, olmak üzere yani burası Hı. ve e, mahallelerdeki okullarımızda e, olan kurslarla ilgili beş tane kurs sergisi, yıl sonu sergisi planladık.
Mahalle okullarımızdayken mahalle odalarımızdan faydalanıyoruz.
Hem mahalle odalarımızda var, hem okullarımızda var.
Onda evet, okullarımız da var. Evet.
Ee, şimdi mesela Gençlik Merkezi'nde vardı. Ee, şu anda orada açılışı yaptık. Yarın Kalardı İlkokulu'nda var. Orada açılış yapacağız. Ee, dün e, Arpalı kasabasında vardı belediyenin şeyinde.
Maşallah.
Ee, orada açtık. Ee, Pazartesi günü burada açmıştık. Bugün yine Vali Bey'in eşleri ve diğer belediye başkanımızın eşleri falan geldiler.
Evet. Evet.
E, burası şimdi burada birazdan gezeceğiz. E, bizim Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak e, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında e, kurum bünyesinde ve kurum dışındaki e, kamu kurum ve kuruluşlar da buna dahil biz e, yaklaşık olarak e, e, dört bin kişiye şey verdik, kurs verdik.
Hı. Kurs verdik.
He, yani iki yüze yakın kurs açtık. Bu kursların bir kısmını da M tipi kapalı cezaevi, açık ve kapalı cezaevi olmak üzere ortada yaklaşık bir otuza yakın kurs açtık.
Evet.
Okuma yazma kursları, e, artı işte fırıncılık, yani meslek edindirmeye yönelik fırıncılık, işte saç kuaförlüğü, erkek kuaförlüğü, e, marangoz, marangoz, erkek terziliği ve burada gördüğünüz ürünler de e, bu kapalı ev, cezaevindeki e, kalan vatandaşlarımızın, yani mahkumların bizim e, görevlendirdiğimiz usta öğreticiler marifetiyle yaptığı ürünlerin burada e, tabi tabi onlar e,
Güzel. Terzilik gördüm. Marangoz. Evet. Hocalarımızın denetimi şeyinde, onların öğretisi peşinde oluşan eserler, ürünler bunlar.
peşiyle onlar ürün, e, bunları şey yaptılar. Burada yani bunu bir şeye dönüştürmek gibi bir cezaevinin de şeyi var. Yani buradan e, bu e, Yapılıp satılabilirse, mesela ben e, Dalaman'da gördüm, yani cezaevlerinin bile bu şekilde lokantaları, şeyleri, şey efendim şeyleri var.
Evet.
Yani bizim cezaevi müdürlüğü de öyle bir şey düşünüyor. Yani biraz orada üretilip bunu bir şekilde hem vatandaş orada rehabilite olsun, hem oradan çıkarsa çıkarsa da bir meslek sahibi olsun.
Hı. Halka bir geliri olsun.
Yani kendini toplumda şey yapsın anlamında biz zaten oradaki kurslarımızı açıyoruz.
Evet. Ama gerçekten çok güzel bir çalışma.
Evet, yani ve
Şimdi tek tek tanıtacağız inşallah. Ee, buradan biz de onlara elimizden gelen desteği verelim. Fiyat fiyat şey şey verelim buradan, bir destek olun bende.
yani bunlar zaten büyük bir çoğunluğu satıldı. Satılmayanları da yani şey içerisinde sipariş üzerine de yani şeyler de yapılabiliyor.
Evet.
Bunun gelirini zaten e, sanıyorum direkt bakanlığa gönderiliyor. Yani şey noktasında. Ha bizden e, talebi nedir?
Hmm.
Biz usta öğretici veriyoruz. Maaşını biz veriyoruz. O kurslara, yani oradan gelen talepleri karşılıyoruz. E, oradan üretilen şeyler sonuçta oranın şeyi, e, tasarrufu onlara ait.
Oranın şeyi, evet. Mahkumlarımızın da buradaki karı meslek sahibi olmaları.
Hem zamanlarını şey diyorlar, rehabilite oluyor, hem de işte zamanlarını iyi bir şekilde geçip bir meslek sahibi oluyorlar.
Tabii, tabii.
Yani o insanları da
Ama şunu da söyleyelim. Yani bu tür bizim böyle infaz kurumlarımızdaki efendim yapılan eserler, çalışmalar hep gönül gönül şeyi de katılmıştır. Yani sadece böyle bir şey düşünce olmaz.
mutlaka. Yani
Her zaman da toplumda yer tutmuştur.
resimler vardı. Mesela resimler toplanmış. Resim kursumuz da var. Yani şey içerisinde herkes kendi yeteneğine göre mesela resimler orada.
Evet. Evet.
Yani bu resimler o mahkumlar yaptı.
Sevgili izleyenlerim, şimdi resimlere geçmeden bu camiyi ben şey yapacağım, tanıtacağım. Ee, malumunuz ben hep camileri tanıtıyorum. Ee, gerçek camileri yani efendim e, mimari özelliklerini, her bir şeyini ne yapıyoruz? Tanıtıyoruz. Bu camiyi, bu camiyi inşallah efendim maket şeklinde ama yakın plan çalışmayı düşünüyorum. Şöyle kamerayı elime alıp e, ya gönlünü işlemiş kardeşimiz buraya gerçekten gönlünü işlemiş. E, çok hoş. Şimdi ben e, yakın plan burayı bir alalım. Camiyi ben anlatayım. Sevgili izleyenlerim, biliyorsunuz ben hep camileri veririm. Severim de camilerin haberini yapmak e, bakımından hassasım. Mimari özelliklerini hep gerçek camilerde veririm ama bu kardeşimiz buraya öyle bir cami yapmış ki e, dersen bu e, bu konuda eğitim almış gibi her bir şeyini ne yapmış buraya işlemiş. Caminin bütün özellikleri var burada. E, demek ki gönlünden geçen de bu. Allah nasip etsin böyle bir güzel bir camide ona bol bol cuma kılmayı nasip etsin bu kardeşimize. Şimdi gelelim camiye.
Ee, içeriye, caminin içerisine şey yapıyoruz. Ee, musalla taşını koymuş. Efendim oturma yerlerini koymuş. Kamelyasını koymuş. Tabii bu masa geniş olursa bu, bu kamelya falan bahçenin önünde de olabilir. Şimdi geçelim ileriye. Geçelim ileriye. Yani giriş ayetini bile atlamamış. Maşallah, subhanallah. Kapısını bacasını. Şimdi geçelim içeriye. Şimdi ben büyük camilerde diyorum minber, mihrap, kürsü efendim e, üçlüsünün özelliği. Kardeşimiz buraya koymuş mihrabı, minberi, kürsüsünü koymuş. Her bir şeyini güzel, gerçekten güzel yapmış minareleri. Şimdi bilmiyorum, ışıklandırma koymuştur herhalde buraya. Var mı ışıklandırması?
Evet, aslında koymamış, koyması.
Şimdi indirelim bak ne kadar güzel yapmış. Ee, güzel indirdik. Fiyatı üç bin T L. Onu da söyleyeyim ben.
Şadır, şadırvanını görüyor musun, musluklarını falan?
İşte ona bakıyorum. Her bir şeyi çok güzel. Her bir şeyi çok güzel. üç bin T L de fiyatı sevgili izleyenlerim, onu da söyleyelim. Ee, alıcılar alabilirler bunu. Ee, alabilirler. Ee, M tipi cezaevimizdeki kardeşlerimizin bunlar el emeği, göz nuru eserleri. Ee, güzel marangoz olur bu kardeşimizde. Kim yapmışsa bunu. Şimdi dönelim şimdi, dahaları da var. Dahaları da var. Onları da bir tek tek tanıyalım. Satılmış bu sevgili izleyenlerim. bin beş yüz T L'ymiş bu. Satılmış. Çok güzel şeyler var. O da satılmış ya. Hep almışlar. Efendim ee, beş yüz T L imiş bu da. Bu da çok güzel. Bu da satılmış. Efendim dört yüz T L'ye. O da satılmış. Onlar zaten çantalar vermiştik biz. Ee, bu tür bu tür şeyleri hep bir arada bir önce bir verelim. Kaşıklık. Yahu. Gerçekten hassas çalışmalar olmuş.
Geçen yıl e, arı kovanı, arı kovanı yani şey yapma kursu açmıştık.
Evet. Arı kovanı.
Bunlar, onlara yani örnek iki tane şey. Yani fen, fen, fen,
Şu an ellerinde var mı? Alabilir miler?
yani şu anda sanmıyorum herhalde bir iki tane mi var?
Evet.
Var mı böyle fazla?
Galiba sipariş üstüne çalışacaklar.
Sipariş üstüne verilebilir.
Evet.
Yani
Fiyatları ne? Onlardan haberimiz var mı?
Şu an fiyatlarıyla ilgili çok bilgimiz yok açıkçası. Bizim hani sadece biz tanıtım amaçlı buraya.
Fiyat veremiyoruz öyle şu an.
Evet, şu an için hani onu kurumla görüşüp ona göre karar verilecek.
Ee, kurumla görüşüp sevgili izleyenler bu elde edebilirsiniz e, kovanları. Sipariş üzerine yapıyormuşlar, haberiniz olsun.
işte bu sene yine bir kursumuzun birinde e, araba, çocuk arabası yani şey, şey vardı.
Evet, çocuk arabaları.
O kursumuzun ürünleri bunlar.
Evet, fiyatları da uygun. Ee, şu ya güzeller hep satılmışlar, görüyoruz.
Beni çekmeyin, şunu açayım.
Sevgili izleyenlerim.
Gerçekten çok güzeller.
Kaldı biraz ama iyi de satıldı yani belki bulamayacağım.
Hep satılmış bunlar ya. Ama sipariş üzerine yeniden yapılabilir öyle. Sipariş üzerine yeniden yapılabilir. Ee, bu da satılmış. Çok güzel olmuş ya. Maşallah subhanallah yapana.
O sabit.
Bu sabit ha.
Aha, evet, o sabit.
Bu çok güzel olmuş. Ee, bu, bu tür evler Karadeniz'de çok yaygın. Sahilde genellikle işte ne efendim böcekten şundan bundan evet korunmak için çok yaygın.
Karta, kartamadan, martamadan.
Ben e, Giresun, Ordu civarlarında çok bu tür evlerle karşılaştım. Bu da satıldı mı? Satıldı. Evet. Gerçekten de bu çok güzeller. Ha, bu açılabiliyordu. İçini de bir görelim. Evet. Kapaklı güzel. Çok güzeller evet. Güzeller. Sözüm yok. Sandıklar. Evet, bunlar hep satılmışlar. Bu bölümü kapatalım artık. Bunlar arı kovanları, onu dedik. Şimdi vereceğimiz resimlerimiz kaldı. Sevgili izleyenlerim, resimlere de bir göz atalım.
Yani şeydeki kursta mesela ben geçen ziyarete gittiğimde e, hapishanenin duvarlar duvarlarına şey yapıyorlardı.
Vay maşallah. Evet.
Yani duvar resimleri yapıyordular yani.
Maşallah, subhanallah. Ben biliyorsun okulda yağlı boyada iyiydim.
He.
Bizim en, bizde bizden iyi bir, bir kişi vardı.
Fatih, Fatih, Fatih.
Kimdi?
Kemal, Kemal.
Heh?
Kemal. Torunlu Kemal.
Kemal. Heh. O da bizden iyiydi maşallah.
Kemal Çelik. Kemal Çelik o bütün o.
Kemal Çelik. Ee, sevgili izleyenler, gerçekten güzel resimler. Gerçekten güzel resimler.